Kıymetli konuklar, küresel ısınma ve iklim değişikliğinin etkilerini günden güne bizler ülkemizde daha çok hissetmeye başladık. Ülkemiz Akdeniz Havzası içerisinde yer alacak olması sebebiyle en çok etkilenecek olan ülkeler içerisinde yer almakta. Ayrıca kişi başına düşen bin üç yüz on üç metreküp kullanılabilir su miktarı ile su stresi altında bir ülkeyiz. Bu nedenle şunun bilincindeyiz. Türkiye su zengini bir ülke değildir. Su kaynaklarının korunması ve verimli kullanması için önemli yatırımlar yapıyoruz. yirmi bir yılda bugünün fiyatlarıyla iki nokta dört milyar lira, yani yaklaşık seksen milyar dolarlık kaynak aktararak on binden fazla proje gerçekleştirdik. İçme suyu ve kullanma suyu ihtiyacını karşılamak için içme suyu tesisleri ve özellikle son dönemde iklim değişikliğinin diğer bir etkisi olan taşkınlardan korunmak için taşkın tesisleri ve atık su arıtma tesisleri kurmuş olduk. Ayrıca yeraltı barajları inşa etmekle ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Bakanlık olarak tarımsal sulamada su kaynağından bitkiye kadarki mesafede suyu kapalı sistemde götürmek için büyük gayret sarf ediyoruz. Çiftçilerimize sulama sularını verimli kullanmaları için bireysel basınçlı sulama sistemlerini kurmaları durumunda maliyetlerinin yarısını karşılıyoruz. Bütün bunları, bu tedbirleri almadığımız halde, almadığımız durumda iki bin otuz yılına kadar su sıkıntısı yaşayan ülkeler arasında yer alma tehdidiyle karşı karşıya olduğumuz için yapıyoruz.